Ne haber, nasılsın? Burnun kapıya kısılsın. Ani bir bekleme kesintisinden sonra yeniden sizlerleyiz. Tamam, bu işin şakası olmaz. Arkadaşlar benim hesap sıfırlandı.
Niye?
Şimdi azıcık kastım. Çok kasmış gibi 3 karakterim var. Ama burayı kastım. Kupa yolunu. Şimdi bunları hep beraber açacağız. 350 krediyle ilk önce bir Jessie'yi açalım. Ender Savaşçı. Poco. Poco da açıldı. Yeni bir süper ender açılıyor. Jackie. Jackie'yi de hemen açalım. Yeni oyun modları bilmem ne. Sezon görevleri. Özel etkinlikleri sonunda açtık. Sonra 450 ile bu sefer de Jackie'yi açıyoruz. Yeni bir ender kesin Rosa. Bence Brock. Brock kraldır. Şimdi yeni karakterlerim burada. 3 tane yeni karakter. Poco ile görev var, o yüzden hemen oynuyorum. Tabi yükseltelim. 6 seviye. Girdik savaş topuna. Yanında Özcan var. Bu arada Özcan Gaming kanalına da abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım.
Özcan.
İki El Primo var bu arada. Poco benim çok oynamadığım bir karakter yalnız. Poco ile çok kötüyüm. Ama Poco ile iki kişi öldürdüm. Büyük başarı. Ölü. Lan bu ne? Gittiğim her yerde mayın çıkıyor.
Bastım ultiyi. Poco çok az hasar veren bir karakter. Enayi. Ya adam %100'lük golü kaçırdı. Vallahi helal olsun kardeşim. <laughs> Oğlum birbirlerinizi niye tutuyorsunuz şimdi öleceğiniz vallahi billahi. Allah'ım.
Fly like an eagle.
Hemen bitirmek istiyorum maçı. Şöyle gidelim. Yendik. Seymen 23 gol attı diyor. Helal olsun sana. Bu. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, ben Poco ile oynayamıyorum. Ben anca Oha. Nita ile 1000'den fazla görev yapabildiğimiz için en güzel olan bence Nita. Nita ile hesaplaşma tek oynayalım. Up dip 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 bu dip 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 bu dip bu dip bu do. İkinci maç Vihu 31. Buradan koşup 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 tıkır kıtır ıtır yıtır. Shelly'yi alır mıyız? Alabiliriz. Aldık. Şuradan hızlanalım. Yükünü alalım. Hop. Tuzak kurmuş. Enayi. Hiç yükü yok, bana tuzak kurmuş. Sanki öldürecek yükü yok. Aya attım, beni yönlendirsin. Adam kendi kendine gitti be. Neyse şuradan kulüpler açılıyor. Bana ne?
Şimdi bir daha maç. Dıt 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 dıt. Dıt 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 dıt. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle. Kardeşim öleceğim mi? Gel lan. Tek atmaya geliyorum adama. Adam bana tek atıyor. Oo, öldüm. Ya benim kaç tane tek hesaplaşmada yeneceğim bir karakter olan Nita'ya. Ya şimdi bütün görevleri bitirebilirim eğer çok fazla kasarsam tıkır tıkır. O yüzden hemen geçelim, görevleri bitirelim. Evet arkadaşlar, bütün görevleri yaptık ve şu an gördüğünüz gibi artı 12 diyor. İlk önce şunu bağlayayım. Kulüpler açıldı. Mega kumbara açıldı. Squid Game adlı bir kulübe katıldım. Lan bana ne? Ben bunları açacağım. 100 kredi geldi şu an. Star hediyesi Ender. 10 tane elmas. Yine Ender. Ender'i ne ya? Destansı hadi. Üf. Bir gizemli ver be. Allah Allah. Brock çıktı. Destansı savaşçı Ems.
I'm only here for the trophies.
Hadi bir efsanevi be. Hadi efsanevi geçtim, bir gizemli ver Allah Allah. Ender verdim. Ve son star hediyesi Süper Ender. Ya, o kadar maç yaptım la. Susi. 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 Sushi. Arkadaşlar bedava sushi. Hadi bedava sushi'den bir tanecik 31.
Birinci gün sushi rosu. Ve işte hop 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 hop. Wasabi Extra. Kesin Nita veya Barley. Nita bir sefer iki ayı çağırır. Mücevher. Yes! Şimdi hocacı yasa bacı bu. Uy arkadaşlar be. Uy, bir sushi daha geldi. Hop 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 hop. Yine acı. Acıdan ne çıkabilir? Tabii ki de Brock. Ya daha çok var. <laughs> Arkadaşlar. Bu ne? Koleksiyon. Ender kostümüm. Oha, çok kötü. Süper enderim yok. Yok. Hiçbir oyuncumun kostümü yok. Oyuncu diyorum, karakterim. Neyse, video bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.